Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir havuza nasıl atlanmaz sizlere onu göstereceğiz. Bunun için ne gerekli arkadaşlar? Bir havuz ve benim gibi beceriksiz biri. Dilerseniz hemen havuzumuzun başına geçelim. Sizlerin bizden istediğiniz atlama ve atlayamama şekillerini deneyip test edelim. O zaman hemen havuzumuzun başına. Evet arkadaşlar, havuzumuzun başına geldik. Sizlerin bizden istediğiniz ilk atlama şekli bombalama atlama. Şimdi geriye gideceğim. Büyük bir hızla gelip tsunami yaratacağım havuza.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Koş bakalım.
Ay çok da soğuk geliyor.
Çok da değil, hadi bakalım.
Tamam bekle.
Evet, ilk atlayış arkadaşlar sizden bizden istemiş olduğunuz bombalama atlayış.
Yaşar geliyor. <laughs> Falan.
Evet, geniş açı alıyorum. Hadi bakayım.
Hazır mısınız?
Çok. <laughs>
Ben de çok hazırım. Üç, iki, bir.
Benim ayaklarım battı Melike. Benim
Dondum. <laughs>
Soğuk mu?
Hayır ama çok güzel. Ben ilk başta çok soğuk dedim.
Soğuk mu? Hayır ama çok güzel.
E, çok güzel baba.
Daha atlama şekilleri çok var.
Daha çok ama bunu başardım. Bombalamayı güzel atladım ben.
Evet, süper oldu. Sen biraz önce şimdi diğer atlama şekline geçelim, tamam mı?
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, mükemmel bombalama atlayışımdan sonra sırada e, ön takla var. Şimdi bunu çoğu insan havuza denize atlarken falan vesaire yapıyor. Ama söz konusu burada benim.
Evet, Melike ön takla atacak. Ben de buradan görüyorum. Şu anda oturuyorum. Düzgün atla bak, bütün su benim üzerime gelir ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Evet.
Tamam. Hazır mıyız? üç, iki, Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, hazırız. <laughs>
Dur şunları çekeyim şöyle. üç, iki, bir.
Aa, battım ben burada, battım. Yemin ederim battım. Sen havuza girdin ya, ben senden daha fazla ıslan, ıslandım valla. Ay, ağzıma burnuma su girdi.
Islandın mı? Daha iyi oldu.
Ben seni niye ağzım açık izliyorum onu da anlamadım.
E, çok güzel taklattığımdan ondan ön taklayı başarılı bir şekilde attım.
Evet, ben hoşuma gitti. Gerçekten güzeldi yani.
Evet, bayağıdır atmıyordum. Bayağı güzel oldu. Şimdi sıradaki takla modelimize geçelim.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sıradaki atlama hareketimiz şöyle zıplayacağım. Zıplarken de dönüp havuza atlamaya çalışacağım. Bu hareket bayağı zor çünkü çivileme atlamanız falan gerekiyor. Ben bayağıdır yapıyorum bunu. Yani çocukluğumdan beri yapıyordum ama bayağıdır yapmıyorum. Şimdi deneyeceğim. Umarım yapabilirim.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Tamam. Nasıldı? Atlayıp dönüyorum.
Az önce tarif ettin ya kızım, ne demek nasıldı?
Ne?
Az önce tarif ettin ya.
Tarif ettin mi? Kendimi güçlendirmek
Evet, heyecanın yüzünden konuştuklarından belli oluyor zaten. Hadi bakayım.
Nasıldı, nasıldı, nasıldı? Hazır mısınız? Yapıyorum. Üç. Şimdi çivileme atlayacağım. Üç, iki, bir.
Hadi bakalım, yandan çekiyorum seni. Bu çok güzel bir hareket değil ki, bunu ben de yaparım. Melike.
Başardım.
Bir şey söyleyeceğim kızım, bu çok zor bir hareket değil ki, bunu ben de yaparım.
Hayır zor. Yap. Yap baba. Bak elimi açık bıraktığım için bak kızardı burası, yandı.
Tamam.
Şu suyun güzelliğine baksana. Ne güzel parlıyor değil mi?
Vallahi tam atlamalık.
Hadi bakalım, heyecanımızı kaybetmiyoruz.
<laughs> Söyle.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi paranda atarak atlamaya çalışacağım. Hem paranda atacağım.
Onun adı ne? Parende mi? Paranda mı?
Parande.
Heh, parande.
Parande.
<laughs> Parende.
At. Şimdi şöyle parande atacağım ve çivile mi atlayacağım?
Allah Allah.
Evet.
Onu yap, ben sana yüz lira para, şey, haftalık vereceğim. Harçlık vereceğim.
Güzel, tamam, güzel güzel güzel. Bak para da kazanıyorum, mükemmel olacak.
Hadi bakalım.
Şimdi umarım yapabilirim yalnız ben bayağı da parande de atmıyorum biliyor musun?
Hadi şimdi.
Üç.
Göreceğiz.
<laughs> Elimi biraz Hadi.
Heyecanla bekliyoruz. Hadi bakalım koş.
Üç.
Koş demiş. Hakikaten yaptı mı bu? Melike kızım.
Yüz liralarımı verin.
Hakikaten.
Yüz lira. <laughs>
Ben senin uçmanı bekliyordum ya.
E baba daha ne, ne uçayım ben? Şey miyim?
Var mı başka hareketlerin?
Süpermen miyim? Uçamıyorum.
Tamam, yüz lira yüz lira da borç borçtur. Vereceğim. Ama güzel atlayıştı.
Daha çok güzel hareketlerim var. Vallahi mükemmel hareketlerim var.
Çok güzel hareketler bunlar. Papa.
<laughs> Tamam, şimdi diğer hareketimize geçeceğiz.
<laughs> Hadi bakayım.
Ya bu atlayış çok güzel ya.
<laughs> Ama adı çok güzel.
Yemin ederim çok güzel.
Evet, ben söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, sıradaki atlayışımızın adı Melike atlayışı.
Tamam sen söyle.
Yani ölü atlayışı.
<laughs> Öyle atlayışı.
<laughs> Melike'nin en sevdiği atlayışlardan bir tanesi.
Ama cidden çok güzel. Hiç efor falan sarf etmiyorsunuz. Direkt kendinizi suya bırakıyorsunuz. Suya çat diye çarpıyorsunuz böyle.
Hadi bakalım, ne yapıyorsun? Anlat bakayım.
Şimdi bakın konuşarak anlatacağım. Şimdi böyle geliyorsunuz.
Evet.
Duruyorsunuz böyle.
Dur ben geriye çekileyim. <laughs> E,
Bakıyorsunuz. Bir şey yok deyip atlıyorsunuz.
olmadı be. Ölü atlayışında hareket edilmez. Olmadı bu.
Sonra böyle çıkıp
Ölü atlayışında hareket edilmez. Çık bir daha yap.
hareket
Dümdüz kendini böyle sık şimdi. Evet, bırak kendini.
bırakayım.
Dümdüz ama hiç hareket etmeyeceksin. <laughs> Melike, eğer kendini dümdüz bıraksaydın ne olacaktı biliyor musun?
Baba. Yanacaktım değil mi?
Evet.
O yüzden son anda.
Bir, havuzdan bir tokat yiyecektin yani.
İyi ki yapmadım. Siz arkadaşlar bunu yapacaksanız eğer hafif yana yatın. Direkt yapmayın lütfen.
<laughs> Evet.
Yanarsınız, kıpkırmızı olursunuz. Şimdi diğerine geçeriz. Umarım bu böyle bu katlı bir şey değildir. Güzel bir şeydir.
Hadi bakalım.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdiki yapacağım hareketi daha önceden kimse de görmediniz. Kimse de izlemediniz. Çünkü kimse de böyle bir yer yok. Şimdi <laughs> çok güzel ama kimse de öyle bir yer yok.
<laughs> Çok güzel bir yer. Kimsenin böyle bir yer yok.
Ben de var, yararlanmak istiyorum.
Ben merak ediyorum. Hadi bakalım.
Şimdi göreceksiniz, size atlamanın kralını yapacağım. Kralını. Şimdi oraya gidiyorum. İyi izleyin.
Kızım sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Oradan atlanmaz.
<laughs> Atlayacağım buradan.
Hayır. Melike.
Ay.
Abi yüksekliğe bakar mısın? beş metre var.
Ay çatlıyordu ha bunlar. Çatır çatır sesler çıkıyor bunlardan.
Ne çatlıyor? Tam aşağı in.
Atlasam mı acaba baba?
Hayır hayır aşağı in. Çok yüksek.
Emin misin? İyi peki, geliyorum aşağıya.
Nereye? Hayır say kızım, atlanmaz.
Atlasam mı?
Buradan havuza atlanır mı? Buradan atlayabilmek için çok profesyonel olması gerekiyor.
İyi tamam geliyorum.
Hem de çok tehlikeli bir şey.
Denesem mi? Bir kere denesem ya.
Kızım olmaz.
Bir kere deneyeyim.
Kızım bak çok...
Baba belki yapabilirim.
Hayır olmaz. Ben kabul etmiyorum. Önünde duruyorum zaten. İstemiyorum yani. Buradan atlamak çok riskli olur.
Hadi ya, şuraya atlarım.
Yavrucuğum atlamak riskli olur. Öyle bir şey yok. Hadi.
İyi peki geliyorum.
Sen istediğin için çekiyorum bu sahneyi. Vallahi ben istemem öyle bir şey. Kabul etmiyorum. Çok tehlikeli.
İyi tamam geliyorum aşağıya. Ama bir kere atlayacağız.
Oradan değil, normal çek, normal yoldan gel.
Hala ısrar ediyorsun ya.
Bir gün yaparız baba, tamam. Geliyorum aşağıya ama bir gün çekeceğiz bunu.
Hayır, burası çok tehlikeli. Başka bir şekilde yaparız.
Ay.
Bak gördün mü? Ne kadar tehlikeli. Hadi gel. Kızım ne yapıyorsun?
Evet.
Kızım ne yapıyorsun?
Dur baba dur dur. Şimdi birazcık şöyle çekeyim. Heh, tamam.
Melike ne yapıyorsun? Sorularıma cevap verir misin bir tanem?
Şimdi sıradaki atlayışımız yüksekten atlama.
E kızım ben yüksekten atlamak yok demedim mi?
Biliyorsunuz babam oraya izin vermedi. Ben de buradan atlamaya karar verdim.
E bu da yüksek kızım.
Bu o kadar yüksek değil ama bak şuradan atlayacağım. Bak bir şey olmaz, hadi atlayayım ya.
Kurban oldum. Neyse hadi tamam, havuza yakınsın atla.
Tamam, bir şey olmaz, atlıyorum.
Dikkat et ama.
Tamam.
Evet arkadaşlar, son atlayışımız. Ben içerideyken getirmiş merdiveni.
Evet. Merdiveni getirdim. Umarım düşmem. <laughs> Bir şey olmaz.
Yok düşsen de sana havuz var önünde de.
Aa, buranın aynı seviyede.
Evet diyorum sana.
Olsun olsun.
Ama bu havuza yakın işte. Arada mesafe yok. Evet arkadaşlar, son atlayışımız olan.
Tamam mı? Dur bir yukarıya daha çıkayım.
Ben tamamım. Seni bilmiyorum.
Bir yukarıya daha. Ay düşerim diye çok korktum.
Kızım çok yükseğe çıkma. Çok yükseğe çıkma.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Üç, iki, bir.
Kendini çok itme. Direkt kendine bırak atla. Vallahi atladı.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Bir şey diyeyim mi? Bu aşırı iyiydi baba ya.
Bir daha atlayacak mı?
Evet, senin de denemen gerekiyordu. Geleceğim bekle.
İlla illa atlayacaksın değil mi? İlla atla.
Evet ama çok güzel ya. Sen de bir kere denersin, tamam mı sonra?
Tamam sonra deneyeceğim. Hadi.
Tamam.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi çıkıyorum. Daha yüksekten at.
Ayağa tam kalk ama. Ayağa tam kalkarsan daha keyifli olur o zaman.
Tam ayağa.
Evet merdiven sağlam arkadaşlar.
Sen de ama.
Bu biliyorsunuz çalışma merdiveni. O yüzden e, çok korkmuyorum. Ayakları geniş, devrilmeyi önleyici var. Evet şu anda bir dakika dur. Bir saniye. Aman.
<laughs>
Şöyle geri gideceğim. Geri gidiyorum. Evet atla bakayım.
Atlayayım mı?
Atla. <laughs> Atlamayı boş ver de çıkan ses çok tuhaftı yani.
<laughs> Ay çok güzel, yemin ederim. Sen de bir kere dene ya.
At, atlamayı boş ver. Çıkan ses çok tuhaftı.
<laughs>
Hadi çık bakayım. Çık.
Tamam, çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu şu anda atlayacağım son atlayışımız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim cesaretim adına çok güzel bir like bekliyorum sizden. Şimdi son olarak mükemmel bir atlayışla videoyu kapatmak istiyorum. Şimdi şöyle çıkayım yukarı.
Buradan bombalama atla bence.
Bombalama mı?
Evet.
Tamam, deneyeceğim.
Dur, öne geçeyim. Bir de önden çekelim böyle.
Hazır mısınız?
Değiliz. <laughs> Evet hazırız.
Çok güzel bir like bekliyorum sizden. Geliyorum. üç, iki, bir.